Merhaba arkadaşlar, ne haber, nasılsınız? Evet, bugün sizlerle birlikte yine Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar daha dün bir video çektim. O yirmi görüntüleme gelmiş. Bayağı iyisiniz arkadaşlar, kral, kralsınız. Şimdi arkadaşlar gidelim bakalım bir Brawl Stars'a girelim artık. Arkadaşlar kralsınız. Unutmayacağım sizi, tam bir kralsınız. Abone hala yok arkadaşlar. Abone olursunuz sevinirim arkadaşlar. Abone yok hala. Tamam arkadaşlar. Bir şey olmaz. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi şöyle Brawl Stars'a girelim artık. Arkadaşlar hemen şöyle girsin bakalım, oynayalım. Evet, Mortis önümüzde. Arkadaşlar size bir şey diyeyim. Ben bir Krallar diye bir e, kulüp kurdum. E, açıklamada YouTuber. Arkadaşlar e, kulübüme gelirseniz sevinirim. Siz çünkü kralsınız arkadaşlar. Bunu unutmayacağım. Siz kralsınız. Kral koltuğunu hak ediyorsunuz. Evet şimdi arkadaşlar şimdi bakalım. Kutu açılımı gelsin mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Ödülleri göstermeyeceğim. Kutu açılımı gelsin mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz ha? Evet şimdi Karn oynayalım arkadaşlar madem görev var. Tekli de oynayalım arkadaşlar. Hemen girelim. Bakalım. Bu videodan, bir video, e, bu ikinci videom arkadaşlar. E, bu videodan sonra gidip öbür videoyu izleyebilirsiniz. Söyle hemen. Burada Mike var. O Mike. Gelsene. Oğlum ben Karn kötü oynuyorum. Lan. Ya of ya, olmadı arkadaşlar ya. Kaçacaktım da olmadı. Zaten ben şey kötü oynuyorum ya Karn. Karn'ı kötü oynuyorum arkadaşlar. Aranızda iyi oynayan varsa ee, arkadaşlar bir de size bir şey diyeyim. Kulübüme katılıp herkese ekliyorum. Ee, kim olursa olsun, kaç, e, kaç arkadaş olursa olsun herkese ekliyorum. Siz cansınız, kralsınız. Arkadaş olalım kanki. Tamam sen rahatına bak, bana bulaşma. Tamam tamam. Okey. Hadi oynayalım hemen, sonra ben şuraya kaçayım. Evet arkadaşlar, ben hemen şuraya kaçtım. Şurada bir Barley var. Barley boş ver. Barley gel arkadaş olalım kanki. Bir şey yapmayacağım. Tamam okey. O arkadaş oldu. Ben yük alacağım da şurada Jim mi var galiba? Bilmiyorum, Jim var galiba. Evet söyle hemen. Arkadaşlar her gün video atmaya devam ediyorum. Arkadaşlar. Umarım onları izlersiniz. Her gün video atmaya devam ki. Barley sıkma. Bak sinirleniyorum.
Her gün video atıyorum arkadaşlar. Umarım onları da izlersiniz. Abone de olun arkadaşlar. Hiç abone yok ya. Olursanız sevinirim. Ya aga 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 oldu mu şimdi bu? Ya ama ben ölüyorum bak, karnı oynamıyorum. Neyse arkadaşlar, karnı oynamayalım, boş ver. Karna gerek yok, boş ver. Karnı oynamayalım. Ee, kutu açılımı gelecek yarın. Onu da izlersiniz. Şimdi Amber oynayacağım. Yok, Amber'ı boş ver arkadaşlar. Ne oynayalım? Mortis oynayalım. Mortis. Mortis güzel karakter. Söyle hemen bir Mortis. Hadi bakalım. Evet, şöyle girsin. Herkese ekliyorum. Unutmayın. Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? İyi misiniz ya? Oo, Edgar. Edgar gelme. Edgar. Oğlum Edgar sert ya karakter. Evet. Arkadaşlar canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Bakalım. Ya her şey erken geçmeyi düşünüyorum hemen. Hemen canlı yayın alalım. Güzel olur geçsin. Bakalım arkadaşlar. Şu Manchester'ı falan sil geç. Hemen şunu alalım. Arkadaşlar bir de size bir şey diyeyim. Ben full Brawl Stars oynamayı düşünüyorum. Full. Yani kanalımız full Brawl Stars'la dolsun. Arkadaş olarak ya. Niye bana saldırın? Kanki. Aga. Ulti doldurmak için yaptım. Aga be. Kendisi feda etti. Lan. Ya niye pusuyorsun? Ah be. Niye pusuyorsun agam? Ben şöyle insanları var ya hiç anlayamıyorum ya. Pusuyorlar arkadaşlar. Neyse ne yapalım artık. Öyle pusan insanları istemiyorum. Ama siz pusunuz da arkadaşlar fark etmez, siz yine kralsınız. Siz pusunuz da hiç size kızmam. Arkadaşlar kulübeme gelirseniz sevinirim bu arada. Evet. Amber, o Amber geçer ya. Hop söyle kaçalım ya ondan. O tehlikeliye benziyor.
Şöyle hop hop hop. Arkadaşlar arkadan e, ses geliyor birazcık. Olabilir arkadaşlar. Onun için özür dilerim. Arka, ar, arkadan ses gelebilir arkadaşlar. Size geliyor mu bilmiyorum. Amber sana bulaşmıyorum hiç. En iyisi. Ya bak herkes niye pusuyor? Anlayamıyorum. Kupa kasmak için yani ne olabilir? Hop gelme gelme. Gelme. Hop. Selam. Ne haber? Oğlum Amber'lar arkadaş olmuşlar. Birlik olup bana doluyorlar. Ya yaptığınız ayıp. Evet. Çok çekişmeli bir maç olduğunu söyleyebilirim. Ya sıradaki Fred ne yapıyor arkadaşlar bak. Onu öldürürüm lan. Oynamayı bilmiyor galiba. Ne yapıyorsun? Hadi siz kapışın, bay bay. Canım gidiyor. Ne haber mister P? Arkadaş olak ya. Bak izliyorum. Su taletin var, çek. Savaşın savaşın. Ben bir şey yapmıyorum. Yükün fazla olsa var şimdi. Arkadaşlar şurada Frank var. Frank baba. Ya yeter artık mesaj gelmesin. Ya bana niye dalıyorsun ya? Aga Frank beni koruyor adam. Gün gelir beni öldürür ondan sonra. Oğlum ikinci olsaydık böyle. Evet şöyle bir lobiye gidelim. on bir kupa güzel. Şimdi şimdi karakter değiştirsem mi? Ee, yok ya değiştirme gerek yok. Tamam Mortis devam ki. Evet öyle hemen. Şöyle. Koş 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 koş. Mesela selam. Sana bir şey yapmayacağım valla. Ama üzülüyorum. Ya bu ne lan? Bu ne? Neyse. Yayında küfür etmek istemiyorum. Ya araya da sıkıştırmazsınız ya.
Baldi gel. Arkadaş olabiliriz. Ha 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 ha, keseceğim lan artık. Kimsin lan sen? Of, sinirlendim bak, otur. Neyse. Söylemem. Sonra da alsak iyi olur. Al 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 al. Şu tarafa koyayım. Şu tarafa. Okey, ya da ben gider. Gel. O öbür maç beni Soto öldürdü ya. Tövbe bak ya. Ha, bana vursan ne olacak ki? Yakın mesafeye gelsene, bir şey diyeceğim sana. Neyse, gelmiyor. Bak bu sefer sıkışırsam arada. Oğlum ben Soto gelse hani. Ya Mortis'in şeyi yavaş doluyor. Mermisi. Küre işte. Gel gel. Bekle sen. Evet tamam, öldük. Sorun yok. Öldük. Den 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 den. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bence güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Kulübüme gelirseniz mutlu olurum arkadaşlar. Evet, bu kadar da videomuz. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.